Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sizlerle beraber 3. artık son serimiz olan süvariler ile olan, yani bir kıta çıkarsam ne çıkacağım, iki kıta çıkarsam ne çıkacağım, üç kıta ne çıkacağım. Bununla ilgili son videomuzu çekiyoruz. Açık alandaki süvari kıtalarımızı anlatacağız. Yani burada gene aynı diğer videolarda olduğu gibi bir kıta, iki kıta, üç kıta üzerinden yürüyeceğiz. Hemen videoya yani hızlı bir şekilde geçelim. Gene sorularınız olursa, aklınıza takılanlar olursa kesinlikle sormaktan çekinmeyin. Ben elimden geldiğince YouTube'dan cevaplıyorum. Ben cevaplamasam bile gene bilen oyuncular oluyor. Onlar çıkıyor cevaplıyor. Eğer onlar yanlış cevapladığını düşünüyorsam ben kendi fikrimi gene yazıyorum. Gibi gibi öyle <laughs> devam ediyor arkadaşlar. Burada süvari. Şu anda bence metanın en güzel son zamanlarda en güzel komutanları gelen süvari arkadaşlar. Çok güzel komutanlar geldi süvariye ve süvari güçlendi bayağı. Ya şu anda belki de en çok oynanan birlik süvari birliği. Bunun sebebi de dediğim gibi. Zaten intikal hızları var. Hızlılar. Hızlı, yani kendinden süvarinin intikal hızı var. Bir de komutanlardan da geliyor falan filan. Bayağı serileştiriyor bu da. Zaten komutanlar da güçlü oldu mu insanları süvariye yönlendirdi. Yani süvari şu anda en çok oynanan birlik. Evet. Şimdi en iyi ikili. Ben şu anda bir kıta süvari oynuyorum. Dediğim gibi 3 kıta okçu, 1 kıta piyade, 1 kıta süvari oynuyorum. Ve şu anda en güçlü ikili olarak çıkıyorum o birliğimi. Bir kıta oynayacaksanız eğer Nevsky, Jeanne d'Arc. Yani direktmen tartışmasız bu, <laughs> genelde bu oluyor. Nevsky, Jeanne d'Arc şu anda en iyi tekli oynadığınızda çıkacağınız süvari kıtası arkadaşlar. Yani Nevsky zaten çok güçlü, çok güzel bir debuff'ı var. 3 kıtaya kadar vuruyorsanız eğer %45'e kadar savunma kırması. Jeanne d'Arc'ın alanda çift skill atabilme özelliği ve alan vurması. Yani karşılarındakine buff vermesi falan filan. Bu ikiliyi çok değerli kılıyor. Yani bu ikilinin kullanmasındaki en büyük sebebi o. Yani hem statsları güzel, hem debuff atıyor, hem buff veriyor. Yani daha ne olsun? Her şey var bu iki kıta. Yani bu kıtada her şey var. Olmazsa olmazlarımızdan ikili, yani her oyuncunun olması <laughs> gereken kıtası. Nevsky şu anda Jeanne d'Arc. Tabi bu ileride değişir değişmez. Yeni komutanlar çıktıkça tabii ki değişiyor bunlar. Ama şu an için Nevsky, Jeanne d'Arc değişilmez ikilimiz. Yetenek ağacına geldiğimizde gene burada arkadaşlar ben seri beceriden yanayım her zaman olduğu gibi bu şekilde yapıp yukarıya da bu alınan beceri hasar metası var demiştik zaten. Buradan bunu açmak değerli. Niye? %12 düşüş yaşıyoruz aldığımız hasarlardan. Onun için ben genelde bu süvarilerde bunu açıyorum. Bu çok can değerinde yani. Açık alanda çünkü alan yediğiniz zaman en azından şu %12 düşüş size bayağı fayda sağlıyor. Yetenek ağacımız bu şekilde. Bu ikiliyi bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi genelde dediğim gibi ikinci kıta, yani iki kıta çıkarsak ne çıkacağız? Üç kıta çıkarsak ne çıkacağız? Bunları konuşacağız. İki kıta genelde dediğim gibi okçuda, piyadede, süvaride de iki kıtaya çıktığımızda çok bir sıkıntı yaşanmıyor. Genelde kolay bulunuyor bu ikililer. Hani kimler olması gerekiyor ama üç kıtaya çıktığında çok farklı kombinler ortaya çıkabiliyor. Şimdi iki kıtaya dediğimizde gene çok zor olmayacak. Belki birçok kişi de bu şekilde kullanıyordur. İkisini gene birbirinden ayıracağız. Burada genelde hani öyle olur. En iyi kıta oluşacağı zaman mesela normalde ben okçuda demiştim ki Boudica, Liang. Sonra en iyi kıtalar geçtiğimizde o ikisi birbirinden ayrılmıştı ister istemez. En iyi iki kıta olayında yani ayrılabiliyor. Veya işte hani, orada ayırmamış da olabilirim de gene ayrılabiliyor yani bunlar. Bu piyadede ayırdık. Guan CPO demiştik herhalde. Guan CPO dedik. Onları ayırdık. Burada da en iyi kıta Nevski Jeanne d'Arc'tı. Onları ayıracağız. En iyi iki kıtayı oluşturmak için Nevski'nin yanına hemen hızlı bir şekilde William ekliyoruz burada. William değerli bir komutan gene. Neden diyeceksiniz arkadaşlar. Şuradaki buff vermesi, yani %20 savunma bonus verip alan vurduğunuzda bir de alan vuruyor. O da yani onu da ekleyeyim. İntikazı falan azaltıyor. Burada o etki sayesinde buff vermesi, savunmasını yükseltmesi, etrafındaki kıtaların değerli bir buff ve alan vurması da William'ı güzel değerli bir komutan yapıyor arkadaşlar. Onun için Nevski William. Peki Jeanne d'Arc çıktığı zaman Jeanne d'Arc'ı neyle kullanacağız? Xiang Yu. Xiang Yu arkadaşlar gene debuff veren ve alan vuran bir komutan. Alan vurarak debuff veren bir komutan. Bu da gene onun değerli, kıymetli bir komutan yapıyor. Artı etkin becerisini 900 öfkeyle atıyor. 1000 değil de 900 öfkeyle atıyor. Bu da onu gene kıymetli yapan bir özellik. Jeanne d'Arc'ı da arkasında kullandığımız zaman şöyle bir etki ortaya çıkıyor. Xiang alan vurdu, savunmayı düşürdü. Jeanne d'Arc alan vurdu. O savunması düşen birliklere güzel bir hasar çıkarttı. Yani direktmen hasar makinesi oluyor ikisi beraber. Xiang ve Jeanne d'Arc. Nevski ile de aynı şekilde William. Beceri Xiang Yu'nun beceri şeyi gene bu şekilde yapabilirsiniz. Çok seri beceri atacak. Zaten 900 öfkeyle attığı için çok hızlı beceri atacaktır arkadaşlar. Bu şekilde bir yetenek ağacı gene yapabiliriz kendisine. Çünkü o da süvari bir beceri üzerine bir komutan. İkili olduğunda da bu ikililer oluyor arkadaşlar. Gene hani ben az çok neden bunlar diye de bahsediyorum. Şimdi iş 3 kıtaya çıktığında çok farklı tartışmalar. Yani burada biz mesela oturalım, oyunu bilen 4-5 kişi tartışalım. Yani saatlerce tartışırsın 3 kıta olayını. Saatlerce tartışırsın. Ben dediğim gibi yani kendi fikirlerim üzerinden ve zaten tek genelde böyle tek kesin budur, bu mükemmeldir falan demiyorum. Bu olabilir diyorum. Farkındaysanız bunlarda da diyorum. Yani olabilir. İlla budur falan diktetme diye bir şey yok kimseye. Bunlar değişkenlik gösterebilir. Herkesin oynayış tarzına veya işte düşüncesine göre. Ama genele vurduğumuzda en çok gördüğümüz şekilde biz bunu gene yorumluyoruz. 3 kıtaya çıktığımız arkadaşlar şöyle bir olay ortaya çıkıyor. Şimdi Nevski ile zaten gene yani burada kimi kullanabiliriz? Mesela Jeanne d'Arc'ı Nevski'ye tekrar getirip burada şöyle bir ikilem olabilir. Nevski ile Jeanne d'Arc'ı gene en iyi kıtayı birleştirip Zhang Yu'ya Mehmet koyarak emin olun çok güçlü yapıyor. Yani Mehmet'le Zhang Yu birleşim bence Mehmet'in en uyumlu olduğu komutanlardan biri diyebilirim. Bir tık kırılgan zaten Zhang Yu. Mehmet'le beraber en azından biraz tutunabiliyor ve onun alan etkisi ve hızlı beceri atışıyla da güzel hasarlar ortaya çıkartabiliyorlar. Sonra bu ikiliyi de koyduktan sonra üçüncü kıtamız ne olacak? Şimdi burada William boşa çıktı zaten, göreceksiniz. Yani burada iki seçenek kalıyor. Ben hani şunu söyleyeceğim. Zaten burada gene sizin oyundaki gelişişiniz ve gidişatınıza göre bunlar değişiklik gösterebilir. Chandragupta şöyle göstereyim. Chandragupta fullse eğer Chandragupta William tercih edilebilir. Bunu söyleyeyim ama eğer full değilse bence heykel harcamanıza gerek yok. Yani heykel harcayıp bunu fulllemeyin. Çoğu kişide tahminim vardır ki 5-5-5-1 şeklinde bir William veya full bir şey William diyorum, Selahattin vardır. Onda eminim. Müze buff'ı da geldi Selahattin'e zaten. Ufak da olsa. Burada ben fulllemenizi önermem. Chandragupta'nız fullse onunla kullanabilirsiniz ama full değilse Selahattin'inizi 5-5-5-1 şekilde zaten eskiden oynuyorsan onu ister istemez gelmiştir veya gelmeyenler için de yani heykel basmak istiyorsanız da buradan 5-5-5-1 yapıp hani Chandragupta'yı fullleyene kadar, çünkü 700 heykel yapacaksınız. Bunu 5-5-5-1 yapmak 300 heykel. Selahattin William. Açık alan için. Ben Selahattin'i seviyoruz arkadaşlar. Ben gerçekten Selahattin güzel bir komutan yani. Açık zaten beceri hasar metası var. Beceri hasar düşüş özelliği var. Yani buradan sizin %30 alınan beceri hasar düşüş olayı var. Vurduğu kıtayı yavaşlatıyor. İntikal hızını. Bunlar değerli. Verdi 40 stas veriyor toplamda. Yani savunma 20, saldırı 20. Değerli. Yani bu eski komutanlarla kıyasla değerli bir komutan. Onun için kullanılabilir. Yetenek ağacı gene aynı şekilde böyle göstereyim. Önde kullanacağımız için. Şu şekilde bir yetenek ağacı yapmıştım ben. Bu şekilde bir yetenek ağacı da kullanabilirsiniz Selahattin arkadaşlar. Bu şekilde çok seri de beceri atıyor. Şimdi destek özelliği olduğu için desteklerde de bayağı seri beceri atabiliyorlar. Ve şurada da mesela bakın. Burada olması lazım. Şu. %9 beceri hasar düşüyor. Buradan geliyor %12, buradan geliyor %21. %30 kendi var %51. Yani resmen beceri hasarına karşı bir tank ortaya çıkartıyorsunuz. Alanda daha hızlı, çok fazla kalması demek bu da. Yani alanda fazla kalıp William'la beraber iyi iş çıkartabilir. Yani bu şekilde yani gene sayacak olursak Nevski zaten Jeanne d'Arc'ı birleştirdik. Zhang Yu ile Mehmet'i ikilettirdik. Selahattin'e de William'ı yaptık arkadaşlar. Yani bu şekilde yaparsanız pişman olmazsınız. Şimdi bazılarını sorabilir. Onu şöyle cevaplayacağım. Mesela derler ki Inamoto.
Biliyorsunuz ki müze buff'ı ile beraber bayağı güçlü hale geldi. Bunu para basıp da fullleyenler olmuş olabilir oyun başında. Eğer Inamoto'nuz fullse Inamoto'yla William da bir tercih ama yani full değilse de çok zaten para basıp kimsenin <laughs> fulllemesine gerek yok. Inamoto'yu çıkartıp direkt Selahaddin'i alabilirsiniz. Gene dediğim gibi bu da bir tercih yani. Full eğer müze buff'ı ile beraber William'la kullanılır mı? Kullanılır yani arkadaşlar. 3 kıta çıkıyorsanız iyi iş çıkartır, kötü değil yani. Fullendiğinde güzel hasar çıkartabilir şeyle William'la beraber ikisi. Onu da cevaplamış olalım yani. Full olanlar için söylüyorum. Full olanlar için hiç gerek yok. Hiç girmeyin o işe. Yetenek ağaçlarından da bahsettik. Dediğim gibi süvari içinde elimizdeki 3 kıta ve 1, 2, 3 şeklinde olan kıtalar bu şekilde. Hemen hızlıca tekrar sayalım. Yavaş yavaş videoyu sonlandıralım. Nevski, Jeanne d'Arc dedik tek kıtayken iki kıtaya çıktığımızda ikisini birbirinden hemen ayırdık. Ne dedik? Nevski, William, Ziyang, Jeanne d'Arc dedik. 3 kıtaya çıktığımızda da tekrar bu ikili birleşti. Nevski, Jeanne d'Arc, Ziyang, Mehmet, ondan sonra da Selahaddin William, Chandragupta William veyahut da Inamoto William şeklinde bu üçlüler değerlendirilebilir. Zaten onların hepsini sırayla ben saydım ne şekilde olursa yapalım diye. Onları gene kendiniz izlersiniz. Evet, video bu şekilde. Umarım arkadaşlar faydalı olmuştur. Gene sorularınız varsa yorumlar kısmına sorabilirsiniz. Ben elimden geldiğince cevaplıyorum arkadaşlar. Hepiniz kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.